Hey selamlar, ben unutulmuş YouTuber'ınız TİME. Bugün sizlerle birlikte oyunda en çok sevilen kartlarla deste kurduk, onunla oynayacağız. Önce kartlarımızı açıklayalım. İskeletler. İskeletler zaten çok masum, böyle bir iksir, çok güzel savunma yapıyorlar. Bu yüzden çok sevilen bir kart, o yüzden desteğe yer buldu. Onun dışında bombacı zaten bir tank arkasına saklayınca orada çok fazla iş yapıyor. Size çok fazla zevk veriyor. Atması çok zevkli bir kart. Onun dışında Dart Goblin de yine aynı şekilde tankın arkasında bir de kuleye kenetlenince çok güzel oluyor. Gerçekten tak tak tık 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 vuruyor ve size direkt 200-300 can öne geçiriyor. Çok güzel bir kart. Mini Pekka zaten çok sempatik, pankek diye bağırıyor. Ve benim çok hoşuma giden bir kart yine. Kara Prens zaten çok havalı, böyle karizmatik bir kart. Ve insanların sevdiği bir kart olmasına rağmen biraz güçsüz kartlar aslında bunlar biraz da. Keşiş de yine baksana şunun tipine bak abi. Tonton dedem benim. O yüzden bu da yerini buldu. Bu da zaten atıcı kel olana benziyor oğlum. Bir de bowling diye ses çıkartıyor. Bence o da yine çok sempatik bir kart. Tomruk da yine oyunda en çok sevilen büyülerden biri. Hatta direkt en çok sevilen büyü bence Tomruk'tur. Destemiz böyleydi. O zaman hızlı bir şekilde ilk maçımıza başlayalım. Evet, ilk maçımıza başladık. Hızlı bir şekilde desteği döndürmek için iskeletler atıyorum. Arkasına bir Dart Goblin'i atalım. Çünkü ufak ufak hasarlar verelim hemen. Adam Valkyrie attı. Mini Pekka ile hızlı bir şekilde savunuruz. Mini Pekka'nın arkasına bir bombacı. Çok güzel bir bombacı. Ama Mini Pekka yine de ölecek. Aslında orada tomruk falan atsaydık daha çok iş yapabilirdi. Tomruk atalım büyücüye. Tamamdır, o hiç vurmaz. Bir tane vurdu. Bir daha vurmaz. Orada yalan olduk bir tık ama olsun. Arkadan keşiş ya da atıcıyla çıkabilirim. Atıcıyla çıkayım. Adam büyücü attı çünkü arkadan. Daha yani tank bir kart olursa daha iyi olur şu anda. Keşiş çok kullanmıyorum ama şöyle arkasına iskeletleri saklayalım. Bombacı. Ah, tomruğum yoktu o anda. Tomruğum yoktu o anda. Bombacı, bombacı, bombacı. Oh, yine iyi aldık. Tamamdır. Yine iyi kurtulduk. Aldık ne? Yine iyi kurtulduk şeyden, fıçıdan. Orada bombacıyı atmasaydık hiç kurtulamazdık. Çünkü orada Mega Şövalye'ye kilitlenmiş kule. Çok güzel dart orada Valkyrie çok güzel kesti. Onun önüne bir atıcı saklarsak bile orada da iş yapar. Hadi ya, atıcının önüne geçti. Çok kötü oldu orada.
Aslında bu destek kasırga olsaydı atıcıyla çok güzel giderdi. Benim de sevdiğim bir kart aslında ama yani genele bakacağımız için şu anda kasırga almayı düşünmüyorum. Arkadan keşiş basabilirim yine. Şöyle bir keşiş. Tomruk her zaman bulunacak elimizde. Tomruğu çıkartmamalıyız. Bunu unutmayalım. Çünkü adam fıçı attığında çok tepkisiz kalıyoruz. O zamanlar fıçıyı iyi, varili tomruk iyi olur. Fıçı, varil, tomruk hepsi birbirine girdi. Hayır, bombacı çok önde kaldı ya. O güzel, orada şey ittirdiği için bombacı yeniden arkaya gitti gibi bir şey oldu. Güzel oldu, tamamdır. Onun atışını kesecek bir şey yok. O yüzden iskeletlerle tanklayacağım. Yok, ona bir şey yapamayız. Keşiş gitti. Şöyle belki birazcık kuleye hasar verir. Tomruk. Oy, çok kritikti. Kalbimi iniyordu orada var ya, çok güzel fake attı falan diye. De o kadar şey yapmamış yani, kulenin diğer yanına atmış. Orada biraz cehennem ejderinden hasar aldık ama sıkıntı yok o kadar. Arkasına bir mini pekka çünkü adam şey atabilir şu anda. İskelet ordusu atabilir. İskelet ordusu için bir de şey attım. Ama adam iskelet ordusu atmıyor. Direkt mega şövalye atıp geçiyor aga yani. Böyle bir şey olmaz. Bir kara prens. Aslında fıçı atarsak çok iyi olurdu da şu anda fıçı atamayız. Tamamdır. Keşişin arkasına şey. Dart Goblin'e artı atıcı. Bombacı da atalım. Hayır. Abi ikisine vurduğu için orada elektronun vuruşları dağıldığı için orada şey de öldü bizim. Çok kötü oldu şu anda. Şeyin dikkatini dağıtalım. Artı keşiş. Arkadan attığını gördüm ama arkadan attığını tepki çok güzel veremedim. Daha iyi tepki verebilirdim. Dikkat dağıtmak için iskeletler. Tamamdır. Keşiş de yanına gelmiş oldu o arada. Diğer yerden bir şansımızı deneyelim. Mini Pekka attım ama Mini Pekka'yı iskelet ordusuyla durdur derken Mini Pekka'yı görmedi. Mini Pekka'yı görmedi. Mini Pekka'yı görmedi. Şu an çok güzel bir karımız var oradan. Oraya bir fıçı atmak isterdim de. Çok güzel Dart Goblin orada birkaç tanesine vurdu. Sıkıntı yok. Adam yeniden fake atmayı deneyecektir. Attı. Diğer yerden bir Kara Prens. Buradan da Mini Pekka. Oradan sıkıştırıyoruz adamı. Bir oradan bir oradan sıkıştırıyoruz sürekli. Lan Mini Pekka vursana Valkyrie abi. Mini Pekka Valkyrie vurmamayı seçti şu anda ya. Mini Pekka oyunu sattı orada bir tık. Ama çok güzel öndeyiz şu anda. Değilmişiz. <laughs> Değilmişiz çünkü bu kuleden çok hasar almışız biz de. Orada iskelet ordusundan aldık biz o hasarı büyük bir ihtimalle.
Tamamdır, Mini Pekka yine gidiyor. Mini Pekka yine vurdu. Abi Mini Pekka maçın adamı ya. Adamım benim ya. Mini Pekka maçın adamıdır net bir şekilde şu anda. Tamam, iskelet ordusunu da kesti. Hayır. Çok vurma. Çok vurma. Oh, çok vuracak sandım bir anda. 700'ün altına düşecek sandım canımız. Sıkıntı yok. Atıcı artık keşiş orada alır. Mini Pekka maçın kesinlikle adamıydı. Orada kaç kere, 3-4 kere kuleye vurdu. Onun sayesinde maçı kazandık şu anda. Bir sonraki maçımıza geçelim. Ne yaptı önceki maç ya? Çok güzeldi. Tamamdır, bu sefer de yine iskeletler. Hızlı bir Dart Goblin'i iskeletler tanklasın Dart Goblin'ine. Birkaç tane daha vuruş yapabiliyor bu sayede. Tam birkaç tane vuruş yapamadı ama orada bombacıyı kesti. Yine de çok büyük bir kar sağladı. Hem de kuleye de birazcık vurmuş oldu. Abi Mini Pekka'ya hayranım ya. Çok güzel bir kart. Çok seviyorum. Ama bir türlü metaya girmiyor. Artık Mini Pekka evrimi gelsin ya. Adam köstebek mi attı bu arada, madenci mi? Köstebek atmış. Çok güzel. Bizde iki tane antisi var köstebeğin. Atıcı, bombacı, dart goblini, çoğu şey şu anda köstebeğe anti. Çok güzel. Şöyle bir keşiş özelliği basalım oradan da. Biraz da küçük kuleye de vursun. Kulenin okları geri sekecek çünkü. Mini Pekka atalım. Artı oradan bir tomruk. Adam da çünkü şu an onun köstebeğini tomrukla engellemeyiz zaten artık. Köstebeğini engelleyecek bin bir türlü kartımız var. Keşiş de atabiliriz. Kara Prens de atabiliriz. Çoğu alan vuruyor kartlarımızın. Çok güzel. Bombacı da atabiliriz. Atıcı da atabiliriz şu anda. Gerçekten güzel. Oradan vurdu bir kere. Çok güzel ama adamın kule canlarını eşitlemiş oldu. Yine de bize çok büyük bir kar sağlamadı yani o vuruş. Adam kar topu attı. Biz de desteği döndürmek amacıyla iskeletlerimizi atalım. Adam şu an köstebek atmaktan kaçınıyor. Çünkü elimizdeki 4 kartın 3'ü köstebeğe anti kart. Arkadan bir atıcıyla atak başlatalım. Adam da zaten o arada şövalyesini basmış. Tamamdır. Kara Prens buradan atacak. Kara Prens atalım. Artı bombacı, ateş ruhunu yemek istemiyorum. Keşiş atalım. Tamamdır. Dart Goblin'i orada topu görecek büyük ihtimalle. Aa, topu göremeden şey bastı ama. Çok kritik. Neyse, orada atıcı keşiş çok güzel vuracak. Ama atıcımız tek atmıyor bombacıya lan. O nasıl bombacı? Neyse. Atıcı çok az vuruyormuş ya. Ama orada nasıl bombacıya tek atmadı? Orada bug mı oldu yoksa atıcı gerçekten çok az falan mı vuruyor? Tamamdır. Şöyle pozisyon bulduk sanki hafif.
Bombacı atalım köstebeğe. Tamamdır, dışına attık. Çok güzel. Hayır, içeri çekti bir daha. Abi dışarı atmıştık biz normalde onu. Ben zehir atacağını biliyordum. O yüzden dışarı attım. Zaten evrimli olacağı için her türlü öldürüyordu. Abi topu çok iyi attı. Çok iyi denk getirdik ya. Orada home yapsaydın işte. Keşiş home yapana kadar maç bitiyor. Ankara Prens aslında içeri atabilirdik. Neyse orada mini Pekka da attık. Sıkıntı yok. Bu arada adam öndeymiş. <laughs> Tersten mini Pekka basalım. Tersten mini Pekka basacağım elime geldiği anda şu anda. Elime gelsin mi mini Pekka, tersten basacağım. Çok güzel, iki tane atıcı gidiyor adamın <laughs> kulesine. Biri vuracak. Abi vurmuyorlar ya. Çıldırmalık. Soldan atak yapıyormuş gibi yapalım. Ve sağdan mini Pekka'mızı basalım hemen. Mini Pekka'ya bir şey basar diye bombacı. Tamamdır, bombacı gördü onu direkt. Abi yok, topu geçemedi. Soldan atak yapmaya devam edelim. Bir yandan sağdan da Kara Prens'le bastıralım. Pres yapıyorum. Presto presto. Şöyle bir tahmin. Tamamdır, tahmine çok gerek yoktu. Kara Prens zaten alan vurduğu için. Vur birkaç tane. Vur birkaç tane. Helal lan. Oy, şu anda var ya durumlar çok güzel. Durumlar gerçekten çok güzel. Bombacı. Hadi. Vurmasınlar, vurmasınlar, vurmasınlar. Bir daha bir Kara Prens. Artı atıcı. Tamamdır. Şu an sağ mı tepki verecek, sola mı, şaşırmış durumda adam adeta. Aa, uzak Dart Goblin çok uzağa gitti galiba. Hayır, yine vurdular. Mini Pekka, Kara Prens. Her şeyimiz şu an sağdan atıyorum. Abi sağa yarmamız lazım şu anda ya. Gerçekten çok fazla kart attım çünkü oraya. Sağa gerçekten güzel bir hasar vereceğiz şu anda. Adamın iksiri kalmadı çünkü sıfıra yakın. Abi derken atıcı. Atıcı maçın kaderini belirleyecek atışı yap hadi. Lan hadi lan. Kazandık, kazandık, kazandık. 100 canla kazandık. Çok stresli bir maçtı yine. Ama gerçekten Kara Prens bizi kurtardı orada. Bu sefer de maçın adamın Kara Prens'ti. Neyse, bir sonraki maçımıza geçelim. Hemen bir sonraki maçımıza geçtik. Bugünkü maçlar çok kritik hamlelerle bitiyor gerçekten. Şöyle bir Dart Goblin ile başlayalım yine ufak hasarlar vermek için. Abi maçlar çok kritik ve stresli geçiyor yani. Bir iskeletlerle koruyalım mini Pekka'yı. Haydi adam dondurma attı. Ama bence dondurmasına değmeyecek çünkü ben keşiş atacağım ona. Ve keşiş ona her türlü kesecek. Bu arada keşiş 5 iksire 5 iksiri yedi o orada. Ama bizim mini Pekka'mız 3 iksir mi oluyor acaba? 4 iksir mi? Mini Pekka'nın iksirini unuttum şu anda.
Neyse, orada biz her türlü bir kârdayız yani. Sıkıntı yok. Şey basalım da Hog Rider'a ne basacağım hakkında hiç fikrim yok. Abi binici gitti. Binici vurdu, çok vurdu. Neyse, bizim mini Pekka'mız gidiyor. Aslında bir tahmin mi yapsak? Tahmin yapayım. Abi tuttu mu ucu ucuna vuracaktı, vurmadı ya. Orada vursaydı mini Pekka oradan gider, belki kuleye bir iki tane vurabilirdi. Bu arada bu sefer de biniciye atıcımızı saklamamız gerekecek. Her türlü sürekli bir maç bir kartımızı saklamamız gerekiyor çok acayip bir şekilde. Çünkü gerçekten anti kartlar atıyor genellikle oyun. Yani destemiz o kadar çeşitli kartlar var ki çoğu desteğe anti olabiliyor. Mesela şimdi ben onu atabileceğim bin türlü seçenek var. Ama sadece bir desteği anti değil şu anda. O da tazı ve tazı gelmedi Allah'tan. Tazı ve balon desteleri. Tazı balon yani, tazı balon gelirse bir de hepten bittik o zaman. Tazı ve balon anti, tazı balon gelirse hepten anti. O zaman hepten sıçtık. Hayır, çok vuracaklar ya, olamaz. Şu an bu maçı kaybedeceğiz büyük bir ihtimalle. Ama sıkıntı yok yani. Ben şu an bu videoda çok eğlendim gerçekten bu maçı kaybetsek de. Oradan bombacıyı keser, artı yürür, birazcık vurur o da. Yok, çok hasar vuracak yine. Tomruk atalım bir de. Abi yok. Yok yok. Biz bu maçı kaybettik arkadaşlar. Net bir şekilde şu an kaybettik diyebilirim yani. Belki şöyle şansımızı deneyebiliriz 2x'te. Şöyle keşiş artı atıcı, keşiş artı atıcı çünkü çok güzel kesiyor onu. Bir Dart Goblin'i atalım. Dart Goblin'i. Onu da ittir sonra abi yok. Yok. Mümkünatı yok şu anda o kuleyi almamızın. Ya o kuleyi alabiliriz şu anda da yani diğer kuleyi nasıl alacağız? Zaten o da var. Şöyle bir tahmin. Abi yo, tahmin ne gerek var tahmin yapmaya ki? Adam zaten Mega Şövalye basıyor belli. İttir bir tane daha atıcı. Yok, atıcı gerçekten güzel iş yapıyor ama yani geçmemizin ihtimali yok şu anda adamı. Neyse. Son maçımızı da kaybettik ama bence çok güzel bir video oldu. Ben bu videoda çok eğlendim. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.